Evet arkadaşlar, Vitamin B Plus muhteşem ürünümüzle yine karşınızdayız. Dünyada sekiz saat B vitamini verecek tek ürünümüz. Normalde karaciğer, yumurta, tahıllarda var. Fakat hayvancılık ve tarım bozulduğu için biz artık bu vitaminleri alamıyoruz. Çift eylemli teknoloji hem anında hem de uzatılmış salınım yapar. Şimdi sahneye geliyor B vitamini. Gördüğünüz gibi koyu yeşil olan üst taraftaki bölüm B on iki ve B iki vitaminini midede bir saat içinde salınım yapar. Şimdi B iki vitamini ve B on iki vitamini birleştikten sonra her sağlıklı insanın midesinde bir enzim var. Bu enzimle birleş-, birleştiğinde bağırsağın üst bölümünde B on iki oluşturur. Yani tek başına alınan B on iki işe yaramaz. Ve eğer ki mide koruyucu veyahut da mide, e, farklı ilaçlar kullanıyorsanız o midenizdeki enzim yoksa B on ikiniz de çok kolay yükselmez. Ve uzatılmış salınımda, yani açık yeşil olan bölümde de altı tane B vitamini bağırsakta emilim yapar. Bunlar B bir, B üç, B beş, B altı, B dokuz ve B yedi. Enerji metabolizmasını destekler, özellikle yorgunlukla mücadele eder. Sorona çölünde yetiştirilen mavi yeşil algdır. Spirulina mikro-, mikroskop altında spiral şeklinde olduğu için spirulina adı verilmiş. Eksikliğinde baş ağrısı, baş dönmesi, halsizlik, yorgunluk, dikkat dağınıklığı, unutkanlık, denge sorunu, çarpıntı, depresif durum, dilin şişmesi, zihin karışıklığı, huzursuzluk, mutsuzluk, diş eti kanaması, cilt hastalıkları, iştahsızlık, kansızlık, ağız kenarı yaraları, sindirim sorunları, alerji, uykusuzluk, bulantı, kusma, kas erimesi gibi durumlara yol açabilir. Arkadaşlar, şimdi B dokuz vitamini folik asit demek. Şimdi B vitaminimizde zaten çok yoğun olarak var. Şimdi iron foliği verdiğimizde kan oluştururken yanına folik asit ve B plus'ı verdiğinizde kişinin kanı çoğalır. C vitamini verdiğinizde de kanı demiri enzim yapar. Bu şekilde iron folic, C plus ve B plus'ı verdiğimiz kişi çok hızlı sonuç alır. Şimdi ben bir de B vitaminlerini sayayım size. B bir tiamin, B iki riboflavin, B üç niasin, B beş pantotenik asit, B yedi biotin, B dokuz folik asit. Şimdi bana şöyle bir soru gelebilir. B dört nerede? B sekiz nerede? Şimdi bilim adamları şöyle bir araştırma yapmışlar. Daha önce bunları vitamin olarak zannediyorlarmış. Sonra fark etmişler ki B dört ve B sekiz diye bir vitamin yok. O yüzden de onları kaldırmışlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol çalışmalar.